Ne oluyor? Yağ mı dağıtıyorlar burada?
Ne ya? Baksana şurada bomba var.
Bombadan korkulur mu ya?
Çekilin, çekilin, yaklaşmayın, arka tarafa gidin. Dur, gitme, bomba uzmanı geliyor, ölürsün.
Nasıl olsa ölmeyecek miyiz? Ha şimdi, ha 6 ay sonra.
Durun canım, durun, gitmeyin siz, durun.
Mülayim! Mülayim! 2 aylık kira borcunu ödemedin, dokunma bombaya! Aman dikkat et Mülayim, ölüm tehlikesi var. Ay!
Korkmayın lan, patlamadı.
Gözünü seveyim, git buradan. Git buradan ne olur.
Vay be! Bunca yıllık mülayimin saati yok da, kıçı kırık bombanın saati var. Gideyim masanın üzerine koyayım. Hadi eyvallah. Bom!
Gelme ne olur.
Hakkı saatin kaç? Bu bombanın saati geri kalmış, onu ayarlayayım.
8.30'a 10 var.
Sağ ol canım.
Bir dakika. Kaçırın. Bunlar neden kaçıyor Mülayim abi?
Benden.
Neden?
Elimde saatli bomba var da ondan.
Ne?
Hüsnü bombayı görünce düzeldi. <laughs>
Köre bir sadaka, köre bir sadaka! Allah rızası için köre bir sadaka!
Hamza, bizim topal Hüsnü var ya, sakat değilmiş.
He. Vay sahtekar vay!
Elimdeki bombayı görünce sopaları atıp kaçtı.
Sende bomba mı var?
Hem de saatli. Saatin yoksa sana vereyim, al.
He, sahiden bomba!
Bomba kör Hamza'nın da gözünü açtı ya. <laughs>
Mülayim!
Ne var Cadalos?
Mülayim! Kiradan vazgeçtim, kıyma canına! Seni üzdüğüm için intihar etmek istiyorsun.
Kim takıyor seni ulan muşmula? Ben bombanın patlamadığına üzülüyorum. Bu bombada işi yok. Patladı. <laughs>
Kiralar feda olsun sana Mülayim, yaşa sen! Ulan Mülayim, otobüsün olayım.
Ben ve arkadaşlarım aramıza tekrar dönüşünüzü candan kutlarız Sayın Mülayim Bey. Sizin gibi kahraman bir mesai arkadaşımız olduğu için gurur duyuyoruz. Buyurun.
Bu çiçekleri vazoya koy. Öteki çiçekleri de bir güzel sula. Bana her gün çiçek getirmezsen ağzına da sıçarım bilmiş ol. Hadi bakayım.
Ha?
Dur.
Baş üstüne efendim.
Tam zamanında geldim Mülayim. Yatak odamda acayip bir cisim var, bomba olabilir. Bu gece gelip patlatır mısın?
Patlatılacak o kadar çok bomba var ki, vakit bulursam sana doğurar patlatırım.
Ölüme resmen meydan okudun Mülayim abi, helal olsun!
Okurum arkadaş. Sırası gelince o bana rahmet okutacak. Patron hıyarı gelmedi mi daha?
Geldi, yanında misafirleri var.
Vay deve vay. Mesai saatinde dalga geçiyor ha? Şimdi ben ona gösteririm.